Bir zamanlar dünyanın gündemini sarsan, herkesin panik içinde olduğu ama aslında net bilgiye sahip olunmayan koronavirüse ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Virüs yayıldıkça ve birçok insanda görüldükçe alelacele ortaya çıkan Covid aşıları ne kadar güvenliydi? Yıllar geçtikçe kalp krizi vakalarındaki artışlar, o dönemde tek çözüm olarak sunulan Covid aşılarıyla mı ilişkili? Türkiye'de koronavirüse dair son durum nedir? Aşıların kalp sağlığı üzerindeki etkileri hakkında yeterince bilgi sahibi misiniz? Eğer tüm bu soruların cevaplarını merak ediyorsanız, doğru yerdesiniz. Koronavirüs pandemisinin başlangıcından bu yana pek çok gelişme yaşandı. Ancak son günlerde bazı araştırmalar, Covid aşılarının kalp krizi riskini artırabileceğine dair tartışmaları yeniden gündeme getirdi. Peki, bu iddiaların arkasında ne gibi gerçekler var? Bugünkü videomuzda, Türkiye'deki koronavirüs durumu ve kalp krizi artışlarına dair önemli bilgileri birlikte inceleyeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Öncelikle, Türkiye'de koronavirüsün seyrine bir göz atalım. Son veriler, pandeminin ne kadar etkili bir şekilde kontrol altına alındığını ve aşılamanın bu süreçteki rolünü gösteriyor. Ancak bu süreçte, özellikle kalp sağlığına yönelik uyarılar ve artışlar konusunda dikkat çekici gelişmeler de yaşandı. Covid aşılarının güvenliği her zaman tartışma konusuydu. Merkezi sağlık kuruluşlarının onayladığı bu aşıların, toplumsal bağışıklığı artırdığı biliniyor. Ancak, aşılamanın hemen sonrasında yaşanan yan etkiler ve bazı kötü haberler, insanların kafasında soru işaretleri bıraktı. Araştırmalara göre, aşılama sonrası bazı kişilerde kalp krizi vakalarının arttığı bildirilmekte. Peki, bu artışların aşılarla ne kadar ilişkisi var? Son günlerde yayımlanan bazı çalışmalar, bu bağlantıyı sorguluyor ve kesin sonuçlara daha çok ihtiyacımız olduğu vurgulanıyor. Kalp krizi riskinin artıp artmadığını anlamak için ne tür araştırmalara ihtiyaç duyuyoruz? Sağlık uzmanları bu konudaki görüşlerini nasıl dile getiriyor? Birçok sağlık uzmanı, aşının yaratabileceği potansiyel riskleri abartmamak gerektiğini savunuyor. Ancak, bazı gruplar için bu risklerin daha yüksek olabileceği de belirtiliyor. Özellikle belirli sağlık sorunları olan bireyler, aşı sonrası dikkatli olmalıdır. İlk olarak, Türkiye'deki koronavirüs durumu hakkında bazı önemli verilere bakalım. Resmi sağlık raporları, son birkaç ayda vaka sayısında belirgin bir düşüş olduğunu gösteriyor. Aşılamanın etkisiyle birlikte, hastaneye yatış ve yoğun bakım ihtiyaçları da azalmış durumda. Ancak bu rahatlama, aşı karşıtı veya yeterince aşı olmamış bireyler için riskler taşıyor. Şimdi ise Covid aşıları ile kalp krizi arasındaki ilişkiye odaklanalım. Son dönemde yayımlanan bilimsel çalışmalar, bazı aşıların, özellikle m R N A türü aşıların, belirli durumlarda kalp kasında iltihaplanmaya yol açabileceğini öne sürüyor. Bu durum, özellikle genç erkeklerde daha fazla görülüyor. Ancak bu bulgular, aşıların genel faydalarına kıyasla ne kadar tehlikeli?
Burada önemli bir nokta, bu tür yan etkilerin nadir görüldüğü ve aşının sağladığı korumanın potansiyel riskleri aşabilecek kadar etkili olduğudur. Ancak yine de, sağlık uzmanları ve araştırmacılar, bu konuyu daha da derinlemesine incelemeye devam ediyor. Bu bağlamda, düzenli takip ve araştırmaların gerekliliği de ön plana çıkıyor. Önümüzdeki günlerde, aşılar ve kalp sağlığı ile ilgili yeni veriler açıklandıkça, bu konuda daha fazla bilgi sahibi olacağız. Sağlık Bakanlığı ve bağımsız araştırma kuruluşları, bu konudaki araştırmalarını sürdürüyor. İnteraktif veri analizi ve istatistikler ile koronavirüsün uzun vadeli etkileri üzerine daha iyi bir anlayış geliştirmeyi hedefliyorlar. Bu bilgiler doğrultusunda, aklınızdaki tüm soru işaretlerini lütfen bizimle paylaşın. Ayrıca, hangi konuya daha fazla derinlik katmamızı isterseniz, bunu da bize belirtin.